on beş yıl süren kanlı iç savaş, geride bıraktığı büyük bir yıkım. İzleri hala silinemeyen derin bir yara var Lübnanlıların kalbinde.
بكره الحرب وبكره الاطفال يعيشوا.
Biz iç savaş ve İsrail işgallerini yaşadık. Nasıl acı çektiğimizi biliyorum. Bunlar bize çok fazla psikolojik kriz yaşatıyor.
bin dokuz yüz yetmiş beşte başlayıp bin dokuz yüz doksanda son bulan savaş sırasında yüz elli binden fazla kişi öldü, yaralı sayısı üç yüz elli binden fazlaydı. En az bir milyon kişi göç etti.
أصعب هذا الحرب، أصعب من حرب تموز.
Savaş yeniden patlak verdi. Hiçbir zaman huzurumuz olmadı. Doğduğumuzdan beri savaş içinde yaşıyoruz.
İsrail'in Eylül ayı itibarıyla Lübnan'ı tekrar hedefe koyması iç savaş korkusunu yeniden canlandırdı.
İç savaş sırasında başkent Beyrut, Müslümanlar ve Hristiyanlar arasında Doğu ve Batı Beyrut olmak üzere ikiye ayrıldı. Ülkenin geri kalanında birçok bölgede din ve mezhepler arasında bölündü. Bugün ise toprak bütünlüğünü sağlamış bir Lübnan var. Ancak Lübnanlılar İsrail saldırıları nedeniyle iç savaş günlerine, işte bu haritaya tekrar geri dönmekten korkuyor.
Bölgede yükselen gerilimin toplumsal ayrılıkları tekrar gün yüzüne çıkarabileceği endişesi hakim. Lübnan Ulusal Blok Partisi lideri Michel Ölü, canlanan iç savaş korkusunu T R T Haber'e değerlendirdi.
The situation is definitely very tense.
Durum gerçekten çok gergin.
And specifically, you know, uh, Lebanese social, the Lebanese society is fragile.
Özellikle de Lübnan toplumu çok kırılgan. İç savaşın izleri hala silinmedi. Bu nedenle insanlar o dönemi hatırlıyor ve ülkede hala büyük bir dini ayrım gerilimi de var.
We lived several civil wars, specifically one long civil war between nineteen seventy-five and nineteen ninety. And we still haven't closed the scars.
İsrail daha önceki Lübnan işgallerinde ülkedeki din ve mezhep ayrılıklarını kendi çıkarı için kullanmıştı.
Definitely, I think that Israel
İsrail kesinlikle Lübnan'da toplumsal barışı bozmaya ve topluluklar arasında gerilim çıkarmaya çalışıyor.
and create uh, tensions between um, communities.
bin dokuz yüz seksen ikide iç savaş sırasında ve iki bin altıdaki işgal sırasında da İsrail'in yaptığı buydu.
This is what earlier on during the civil war in nineteen eighty-two, uh, again, uh, the, the following attacks and invasions in two thousand six war also.
Lübnanlı siyasiler İsrail'in saldırı ve kışkırtmalarına karşı halka birlik olma çağrısı yapıyor.